İki şey yorgan, eşofman giy.
Okyanus ne yapıyorsunuz?
Tabii.
O
Niyet.
Ha?
şekilde yaptık bir şey yani.
Niyet.
Ne yapıyorsunuz siz?
Anne niyet.
Zaten çorap yaparlar. Ne yaparız?
Efendim?
Niyet.
İniyat ne?
Niyet.
O ne oluyor anlayamadım.
Anne niyet.
Evet iniyat.
Bunu şimdi yaşamışım.
Ha, Okyanus sen ne yapıyorsun?
Böyle kafası lastikli.
Oluyor.
Oynuyor. Ne resmi yaptın şimdi sen?
Akıt.
Diye
Evet evet
Ay çok güzel.
Ab Anlattım. Uya na.
Komple böyle
Evet. Senin adın ne?
Sen.
Senin adın ne?
Two.
Senin adın ne?
Sen. Two.
Tu.
Aşağı yukarı yanında okudum.
Peki. Kaç yaşındasın?
İki.
Sen kaç yaşındasın?
Benim biraderler de orada.
İki. Two. İki.
73
Two.
Aferin size Tu. Bravo ya. Siz çok akıllı iki çocuksunuz.
Two.
Evet Tu ikisiniz siz. Hı.
Biz böyle Bornova'da biz de
Two.
Heh.
kaldık. Ben
Ne yapıyorsunuz?
Two.
okul
Evet.
Two.
<laughs>
Two.
3 4 5'i orada okudum.
Two.
Ondan sonra Suphi Koyuncu'da bitirdim.
Two.
Ondan sonra babam
<laughs> Çok komik değil mi?
Two komik.
taşınınca asker olduğu için askerdi babam.
Asker miydi baba?
Ha, sen.
Ee, biz Balçova'ya geldik. Balçova'da bitirdim.
Çok eğlenceli ya.
Evet,
Ha, ah, Arın abi de geldi. Bak abisi.
Biraderler orada
Güzel yapıyorlar mı?
Karıştılar renkleri.
orada bitirdiler yani.
Aa, söyle sen onlar dinlesinler seni.
Biraderlerim
Suphi Koyuncu.
Aa, ne yapayım?
Evet, evet.
Alabilir miyim?
Bak gösteriyor. Bak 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 bak.
Ben bir sene
Benim.
Bir şey gösteriyor ama sana bak.
bir sene işte okudum şey, denk geldim 12 Eylül Lisesi'ne.
Benim boy.
O birazcık yaramaz seni dinlemiyor Arın.
Orada lise olarak devam Bornova'da
Ben bunu silerim.
Hı hı.
Siler misin sonra?
üniversite şeyi lise, lise
Tamam o zaman. Teşekkürler.
Biraz zor ama.
Çünkü ilk defa hayatında sulu boya yapıyor hiç bilmiyor Esen.
O bir şeye yakın yani. Kampüse yakın.
Uyduruyor biraz gördüğün gibi kirletiyor her yeri.
Çok yakın. Çok yakın yani.
Evet.
Mesela Bornova Lisesi hiç şey bilmeyiz.
Siyahı almış buraya batırmış.
Yapmıştır yaramaz. Bir de bak suya batırıyor. Ne yaptığını bilmiyor ki.
Popüler yani.
Evet, evet.
Suya batırınca renkler daha kalıcı oluyor.
Ama şey sanki
Öyle mi? Heh.
Hı hı.
daha iyi.
Yalnız hiç boyamıyor.
Yani kesinlikle çok daha iyi.
Suya batırıyor, boyaya batırıyor. <laughs> Suya batırıyor, boyaya.
Tabii ben dedim yani
Hiç defteri boyamıyor gördün mü?
Tabii Balçova
Bu boya.
Bak okyanus boyuyor.
iyi yani 9 Eylül Hastane
Biliyor çünkü o bak defter.
Ama okyanus da boyayı
sayesinde.
nerede?
sürmüyor.
Öyle mi? O da suyla boyuyor herhalde değil mi?
Bornova üniversite kenti yani.
Ha?
Yıllardır bir şehir, güzel bir şehir.
Tabii.
Değişik. İkisinin de şeyleri değişik biraz.
Can
Böyle bir şehir yani.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Bu kadar abiye ver.
Can you
Okyanus tabii. Söyle bir daha.
Bu kadar
Yani tam o Bornova Anadolu Lisesi var.
Okyanus de kızım.
Ne bileyim Fen Lisesi açıldı.
Okyanus de.
Can you?
Evet.
Okyanus.
Yani en başta.
Okyanus ha annesi. Ha.
Yani tabii de sevdim Bornova'yı.
Okyanus. Söyle sen de bir şey de annesi.
Sanki daha böyle bir Avrupa'yı
Merhabalar.
Ay.
Oğlumuz, çocuklarımız da, oğlumuz, tek insanın çocuğu oğlan olabilir ya.
Ya. Değil mi? <laughs> Ama iki tane olunca senin.
Oğlumuz, çocuklarımız
Bornova'dan
Evet.
sanat eserleri yaratıyor.
Bak amcam buradan aldı evini.
Evet.
O
Bizi çok gurur duyuyoruz değil mi annesi? <laughs> Gururumuzdan öleceğiz.
Sonra 3-5 sene
Çok tatlı oynuyorlar.
Anneciğim.
Aferin onlara ya.
Tatlılar ya.
Çok çok güzel oynuyorlar
Ayşe.
Bu minikleri çekebilir misin?
maşallah bak.
Ben şimdi bunları temizleyeyim.
Ay ay. Heh.
Birazcık daha oynasınlar, biraz daha temizleyelim annem.
Ya çok kirli.
değişti.
Gerçekten haklısın ama birazdan biraz daha oynasınlar.
Oh, sit down.
Biz ilk
Çat geldiğimiz zaman
Ne kadar çok tokası da var ya
Ya.
Ya
Rabbim Ayşe.
bizim sokak var asfalt orada.
sorma bizim işimiz gücümüz o. Dün kulak deldirdik.
Ya.
Böyle
Kele.
Öyle mi? Yeni mi yaptınız onu?
Dün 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 gittik. Dün moralimiz çok bozuktu evet çok
Öyle mi?
Anne, anne bak.
Çıkarmaya çalışmıyor mu?
Asfalt yok, şey yok.
çalıştı gece falan çok ağ- çok ağrıdı herhalde.
Böyle teleferiği biz böyle kabak gibi görüyoruz.
De şimdi iyi artık.
Diyoruz ne güzel ya bak. Ne, her balkona bakıyoruz
Unuttu herhalde biraz.
Çok da güzel olmuş.
teleferik bir gittiğimiz bak.
İşte artık ha, yavaş yavaş şey yapacağız.
Karşıda var apartman orada.
Alışacak herhalde.
Apartman yanında bir apartman gene her yer kapandı.
Kızların şeyi o işte ya.
Kapalı babanın zorlukları.
Kızların şeyi o.